Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz ve muhterem Müslümanlar, bu haftaki dersimizin konusu Şifa-i Şerif kitabının ikinci bölümünde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin celal ve kemal sıfatlarına değinilecek. Müellif Hazretleri ilk önce insandaki zaruri ve iktisabi, yani kişinin yaratılışında darureten bulunan, kendisinin herhangi bir dahli bulunmayan özellikleri, bir de kişinin kendi kazanımıyla, mücadelesiyle, uğraşısıyla edinmiş olduğu vasıflarına değinecek ve bu iki hususun, daruri ve iktisabi vasıfların Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'deki durumunu izah edecek. İ'lem eyyühel muhibbu lihâzen nebiyyil kerim. Bu kerim, değerli, yüce peygamberin muhibbi, seveni bil ki el-bâhithu an tefâsîli cumeli kadrihil azîm. Onun yüce vasıflarının, onun yüce değerinin peşine düşen, o peygamberi anlamaya çalışan, onun hasletlerinin araştırıcısı. Bil ki enne hisâlel celali vel kemali fil beşeri nev'ani. Celal ve kemal sıfatları. Mevla Teala Hazretlerinin celal ve kemal sıfatları olduğu gibi, aks yoluyla beşerin de celal ve kemal sıfatları vardır ve bu sıfatlar iki türlüdür diyor Musannif Hazretleri.
Daruriyyun dünyeviyyun iktedathul cibille, kişinin kendi cibilliyetinde, yaratılışında bulunan dünyevi, daruri hususiler, sıfatlar, vasıflar ve daruretil hayati dünya ve dünya hayatının getirmiş olduğu, dünya hayatının kişiye kazandırmış olduğu bir takım melekeler, hususiyetler, özellikler ve muktesebun diniyyun ve bir takım dini kazanımlar. Kişinin imanıyla, kalbi ile, ruhuyla, maneviyatıyla, kişinin kendi kazanımıyla elde etmiş olduğu hususiyetler vardır. Ve huve mâ yuhmed fa'iluhu. İşte bu iktisabi olan, dini olarak kazanılmış olan bu hususiyetlerin faili, bunları yapan kişi övgüyü hak eder. Diğerleri darureten kişinin kendi cibiliyetinde boyu, posu, endamı, şerefi, bulunmuş olduğu kavmi, konuşmuş olduğu lisanı, ten rengi gibi özellikleri kişinin yaratılışındaki daruri bir takım vasıflardır. Bu noktalarda kişiye herhangi bir hususiyet, herhangi bir artı durumu söz konusu değildir. Ancak dini kazanımlar kişinin kendi manevi boyutuyla, kalbi boyutuyla, mücadele yoluyla, nefsiyle mücadele ederek kazanmış olduğu o meziyetler tabii ki bu yollarla ve yukarribu ilallahi teala zülfe, bu kazanımlarla kişi Allah Teala Hazretlerine yaklaşır, yakınlaşır. فَأَمَّا الضَّرُورِيُّ الْمَحْضُ فَمَا لَيْسَ لِلْمَرْءِ فِيهِ اِخْتِيَارٌ. Daruri kazanımlar, daruri vasıflar, daruri özellikler kişinin yaratılışıyla ilgili o vasıflarda herhangi bir seçme hakkı yoktur. وَلَا iktisabun ve onun bir iktisabı, kesbi de söz konusu değildir. Mislu mâ kâne fî cibilletihi min kemâli hilkatihi. Yaratılışının böyle tam tamam olması gibi, yakışıklı olması durumu veya çirkin olması durumu kişinin elinde olan bir durum değildir. Veya kişinin hilkatinin, yaratılışın, bedeninin tam olarak doğmaması, bir takım özürlerinin olması gibi, kör olması gibi, sağır olması gibi, topal olması gibi bu kişinin kendi iktisabi, kendi kazanımı, kendi eliyle, seçeneğiyle olacak şeyler değildir. Kişiye Allah katında bunlar ne artı kazandırır ne eksi kazandırır. Evet.
Ve cemali suretihi ve kuvveti akli, çok akıllı olması. Kişinin aklı, zekası Allah vergisidir. Allah dilediğine zekayı çok verir, dilediğine aklı çok verir, dilediğine az verir, dilediğine hiç vermez. Bunlar hep Allah Teala Hazretleri'nin elinde olan şeylerdir. Kulun elinde olan bir durum değildir. O yüzden aklı selim olan bir kimse bu tür özelliklerinden dolayı böbürlenmez, kibretmez. Çok yakışıklıyım diye kibretmez. Çok akıllıyım diye, çok zekiyim diye. Bunlar o kişinin kendi kazanımları değildir çünkü Allah Teala Hazretleri'nin ona vasf vermiş olduğu, ona hibe etmiş, ihsan etmiş olduğu nimetlerdir. Yapması gereken kişinin bunlara şükretmesidir ve gereğince onları olması gerektiği yerlerde onları tasarruf etmesidir. وَصِحَّةِ fehmihi, anlayışının sıhhati, ve fasahati lisanihi, ve kuvveti havasi ve a'daihi, azalarının kuvveti, hislerinin güçlü olması, lisanının açık, anlaşılır olması. Kimi insanın konuşması hızlı olur, peltek olur, kimisi düzgün konuşur. Bunlar hep Allah Teala Hazretleri'nin vergisiyle alakalı şeylerdir. Ve i'tidali harekatihi, hareketlerinin mutedil olması, ve şerefi nesebihi, mensup olmuş olduğu ailesinin şerefli olması. Yani inne ekremakum indallahi etkakum. Mevla Teala Hazretleri kimisini Arap kavminden, kimisi Acem'den, kimisini Türk'ten, kimisi Avrupa'dan, kimisi Amerika'dan yaratılmış, kimisi Afrika'dan yaratılmış, kimisini beyaz yapmış Allah, kimisini siyah yapmış, kimisini kırmızı yapmış, kimisini esmer yapmış, kimisini kumral. Farklı farklı tenlerde, farklı farklı renklerde Allah Teala Hazretleri yaratmış. Bunlardan dolayı kişinin herhangi bir ihtiyarı, seçme hakkı söz konusu değil. Hiçbirimiz doğmuş olduğumuz toprakları, doğduğumuz anneyi, babayı, doğduğumuz milleti seçmedik. Allah Teala Hazretleri o şekilde diledi. Ve keremi ardihi ve yelhaku ma ted'uhu darureti hayati ileyhi. Bu tür vasıflar dünyevi zaruretlerdir. Bunlara benzer başka zaruretler de vardır. Min gıdaihi, kişinin gıdaları, uykusu, giyimi, kuşamı, oturmuş olduğu evi, malı, mülkü, şerefi, bunlar hep dünyevi vasıflardır. Bir de kişiye Allah'a yaklaştıran, uhrevi kazanımlar sağlayan, kişinin dahli ve ihtiyarı ile elde edilmiş olan bir takım vasıflar vardır. وَأَمَّا الْمُكْتَسَبُ الْاُخْرَوِيَّ, kişiye ahirette fayda sağlayacak Saymış olduklarımız hep dünyalık özellikler. Eğer bunların şükrü yapılır, aklın, bedenin, zekanın, lisanın, azaların şükrü yerinde kullanılır, yapılırsa ne âlâ. Ancak bunların şükrü yapılmazsa bunların hesabı var ahirette. Bir de uhrevi müktesebat var. Uhrevi vasıflar, özellikler. Fesairul ahlakil aliyyeti, bu uhrevi ahirete müteallik olan bu vasıflar yüce yüce ahlaklar. Mineddin vel ilim, kişinin dini, kişinin dinini kendi seçer. Şu dünyada, fani dünyada Allah Teala Hazretleri'nin ihsanıyla Müslüman olarak, mümin olarak dünyaya geldik. Ancak mümin olarak dünyaya geldik ama mümin olarak ölmek bizim elimizde. Mümin olarak yaşamak bizim elimizde. İmanımızı muhafaza etmek bizim elimizde. O bizim ihtiyarımızda, o bizim kesbimizde. Allah bize ihsan etti. Mümin anne ve babadan bizi dünyaya halk etti. Ancak imanın muhafazası, imanın korunması bizim elimizde ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Öyle bir zaman gelecek ki okun yaydan fırlayıp çıktığı gibi Müslümanlar dinlerinden çıkacaklar. Sabah mümin olarak uyanacak, akşam kafir olarak akşamlayacak. Akşamleyin mümin olarak yatacak, sabahleyin kafir olarak uyanacak. Yani kişinin dinden çıkması, dine girmesi bu kadar girişken, bu kadar kolay olacak. O yüzden özellikle şu ahir zamanda fitnelerin kol gezdiği, her tarafta fitnenin insanı vesveselendiren, cinlerden ve insanlardan olan şeytanların insanı azdırmak için tetikte beklediği bu zamanda kişinin imanını muhafaza etmesi oldukça zor, oldukça da mühimdir. Vel ilmi, ilim. İlim, kimse annesinin karnından alim olarak doğmuyor. Zengin olarak doğabilir. Baba zengindir, kişi de zengin olur. Ama alim olmak, bilgili, ilim sahibi olmak kişinin kesbiyle alakalı, çalışmasıyla alakalı, bütün hayatını, bütün özelliklerini, aklını, fikrini, bedenini, her şeyini bu yolda mücadele yoluna sokmalı ki İlimden bir behresi olsun, ilimden bir kesbi olsun. Vel hilmi, yumuşak huylu olmak. Yumuşak huylu olmak Peygamber Efendimizin en büyük özelliklerindendir. Hilim sahibi olmak. Yani cahillerin, bilmez kimselerin yapmış olduğu zorbalıklara, cahilliklere kulak asmayarak sabır göstermek, teenni göstermek, yumuşak başlı olmak. Hemen ateşlenmemek, hemen böyle fitili yakmamak. Vassabri, sabırlı olmak. Allah Teala Hazretleri'nin özel Esma-ül Husna'sından As-Sabur ziyadesiyle sabredicidir Mevla Teala Hazretleri. Dünyada nice küfürler, nice inkarlar, nice zulümler oluyor. Mevla Teala Hazretlerinin bir kelimesiyle, bir emriyle her şey yerle yeksan olur ama Allah sabrediyor. Çünkü akıbeti biliyor. Akıbet Mevla Teala Hazretleri'nin elinde. İşte sabretmek de kulun kendi kesbiyle, kişinin kendi mücadelesiyle elde etmiş olduğu bir hususiyet, bir özellik. Yani ben sabırlı değilim, ben yumuşak başlı değilim deyip de ortaya çıkmak, sıyrılmak doğru bir hareket, davranış değil. Kişi bu özellikleri kendi kesbiyle, çalışmasıyla, zorlamasıyla elde edebilir. Ve şükri, şükür sahibi olmak. Vel murueti, mürüvvet sahibi olmak. Ve zuhdi, zühd sahibi olmak. Yani dünyaya tamah etmemek, Allah'a tevekkül etmek, cebindekine değil de Mevla Teala Hazretlerine güvenmek, zühd sahibi olmak. Yani kişinin sahip olmuş olduğu malı, mülkü, parası, neyi varsa kalbinde olmaması, kalbinde yer etmemesi demek zühd sahibi olmak. Ve tevadu'i, tevazu sahibi, alçak gönüllü olmak, kibirli olmamak. Kibir bir kula, bir insana yakışmayan en büyük menfi vasıf. Karşıtı en güzel yakışan da tevazu. Kim Allah için tevazu eder, alçak gönüllü olursa Allah onun şanını yüceltir buyuruluyor hadis-i şerifte. Vel afvi, affedici olmak. Vel iffeti, iffet sahibi olmak. Namusunu, iffetini, ırzını muhafaza etmek. Vel cudi, cömert olmak. Bunlar hep kişinin kendi iktisabı, kendi ihtiyarı, kendi eliyle, kendi çalışmalarıyla elde edebileceği hususiyetler, vasıflar. Ve şecaati, cesur olmak. Yani yeri geldiği zaman da Allah için, vatan için, bayrak için canını feda etmek, ayakları yere sağlam basmak, gerisin geri kaçmamak. Şecaat müminin en büyük özelliklerindendir, en büyük hususiyetlerinden, meziyetlerindendir. Vel hayai, haya sahibi olmak gerçekten çok önemli. Haya sahibi olmak önümüzde, özellikle günümüzde ehli haya olmak. Yani kişinin yüzünü kızartacak, toplum önünde kendisini iffetine, kendisini mürüvvetine en ufak bir halel getirebilecek her türlü hareketten değil insanların içerisinde sırda iken, yani baş başa iken, Allah ile baş başa iken, kendi başına iken de haya sahibi olarak bu tür mekruhattan kişinin kaçınması. Haya deyince aklımıza Hazreti Osman radıyallahu anh öyle bir haya sahibi ki melekler dahi ondan utanırlarmış. Öyle bir haya sahibi. İşte bu saydığımız hep güzel vasıflar. Mümine, iman sahibi olan kişiye yaraşır vasıflar. Tekrar şöyle bir gözden geçirelim. Dindar olması, ilim sahibi olması. Müslüman kimseye cehalet yakışmaz. Çünkü bizim ilk ayetimiz ikra, oku. Yani bizim dinimizin ilk emri oku. İlk emri oku olan bir dinin müntesipleri olarak cehalet, özellikle din hususunda cehalet içerisinde bulunmak asla asla bize yaraşmaz ve bu konuda Allah Teala katında mesulüz. Durum öyle bir yere gidiyor ki bakıyorsunuz gençler şehadeti bilmiyorlar, kelime-i şehadeti bilmiyor. Bakıyorsunuz İslam'ın şartlarını bilmiyor, imanın 6 şartını sayamıyor, bilmiyor. Abdesti bilmiyor, daha da ötesinde guslü bilmiyor. Sübhaneke'yi okumayı bilmiyor. En kısa bir sureyi, Kevser suresini okumayı bilmiyor. Yeri geliyor Fatiha'yı okumayı bilmiyor. Yaşı gelmiş 30'a, 40'a, 50'ye ama hala Müslümanım, müminim diyen kimseler bu kadar temel olan en iptidai, daha 5 yaşında, 6 yaşında öğrenmemiz gereken, öğretilmesi gereken bilgileri maalesef bilmiyor. Ama bunun dışında birçok şey biliyor. Bunun dışında belki diplomaları var, bunun dışında başka maharetleri var ama dinin daruratinden olan bu temel esasları maalesef bilmiyor. Büyük bir cehalet içerisinde.
Vassamti, sükut sahibi olması. Müminin samt, yani çok konuşan, çok geveze olan, her konuda fikri olan, her konuda konuşan bir insan değil de Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hususiyetlerinden sükutu çok idi, konuşması az idi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin. Evet, eğer siz benim bildiklerimi bilseydiniz az güler, çok ağlardınız buyuruyor Resulullah Efendimiz. Sükutu her daim çok, her daim tefekkür halinde Resulullah Efendimiz. Vel vakari ve rahmeti, mümin olan kimse uhrevi, iktisabi, kişinin kendi kazanımıyla ve ahirette kişiye artı kazandıracak özelliklerden bir tanesi de kişinin vakar sahibi olması. Vakar sahibi, mümine vakar sahibi olmak. Müminin bir duruşu olur. Müminin sokakta bir kendisine hususi bir yürüyüşü olur. Kur'an-ı Kerim'de özellikle bir kulun yolda yürürken nasıl yürümesi gerektiğini Hazreti Lokman Aleyhisselam'ın dilinden oğluna nasihat olarak veriliyor. Vaksit fi meşyike, yürümende orta halli ol. Yani kibirli, yere vura vura, böbürlene böbürlene, sallana sallana yürüme. Vagdud min savtik, sesini de alçak tut. Lokman Aleyhisselam'ın oğluna nasihati ve herkese, her mümine Allah Teala Hazretlerinde buyruğu oluyor. Evet. Ve husnil edebi vel muaşereti ve ahavatiha ve hiyelleti cima'u husnul huluk. Bu saydıklarımız baştan beri dindar olmak, ilim sahibi olmak, yumuşak başlı olmak, sabırlı olmak, Allah'a şükür eden bir kul olmak, mürüvvet ehli olmak, zühd sahibi, tevazu sahibi olmak, affedici olmak, iffetini muhafaza etmek, cömert olmak, cesur olmak, haya sahibi olmak, evet, sükût ehli olmak, evet, vakarlı olmak, merhametli olmak, evet, merhametli olmak, edepli olmak ve muaşereti, yani sosyal ilişkilerini güzel tutmak, insanlarla ilişkilerinde her daim güzel haller içerisinde olmak, işte güzel ahlak bunlardır. Güzel ahlak. Yani müminin Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerine buyuruluyor. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderirim. Nedir güzel ahlak? İşte bu saymış olduğumuz sınıflar güzel ahlakın bölümleri. Biz bu saymış olduğumuz nev'ilerde, bölümlerde, fasıllarda derecemiz ne kadar? Ne kadar dindarız, ne kadar ilim sahibiyiz, ne kadar hilim, yumuşak başlı, ne kadar sabırlıyız, ne kadar şükürlüyüz, ne kadar zahidiz, ne kadar cömertiz, ne kadar mütevaziyiz. Bir gözden geçirmemiz lazım eksilerimizi, artılarımızı, kötü yanlarımızı bir gözden geçirmemiz lazım. Sınıfta kaldığımız tarafları şöyle bir gözden geçirmemiz lazım. Ne kadarında sınıftan geçiyoruz, ne kadarında sınıftan kalıyoruz. Onları karnemizi bir muhasebe etmemiz gerekiyor. Mükemmel olmak tabii ki çok zor. Şu saymış olduğumuz özelliklerde 10'da 10 almak, ben şu saymış olduğum vasıfların hepsinde mükemmelim diyebilecek insan gerçekten çok nadir insan. Bunların en başında kim geliyor? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem geliyor. Evet. Şimdi saymış olduğumuz vasıfların Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle bağlantısına değineceğiz. Zaten bunun mukaddimesinin asıl maksadı musannifin bu ahlakı, vasıfları ikiye ayırdı. Dünyevi özellikler kişinin ailesi, kişinin bedeni, azası, zekası, aklı, lisanı, fehmi, anlayışı gibi dünyevi yaratılışında kendi hiçbir kesbi ve ihtiyarı olmadan Allah tarafından ona verilmiş bir takım özellikler saydı ki bu özelliklerin kişiye uhrevi bir kazanımı yok. Bir de kişinin kendi kesbi ve ihtiyarıyla elde etmiş olduğu ve kişiyi Allah'a yaklaştıran hususiyetleri saydı. Ve peki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem güzel ahlak noktasında nerede? İzâ kânet hisâlul kemâli vel cemâli mâ zekernâhu, saymış olduğumuz bu celal ve kemal hususiyetleri, vasıfları, özellikleri ve vecednel vahide minna yeşrafu bi vahidetin minha ev bi ithneteyni in ittefekat lehu fi kulli asrin imma min nesebin ev cemalin ev kuvvetin ev ilmin ev hilmin ev şecaatin ila ahiri. Saymış olduğumuz bu vasıflar, hilim sahibi olması, sabırlı olması, cömert olması, çok cesur olması, ehli ilim olması gibi bu hususiyetlerden bir tanesi. Çok alim bir adam, çok zahit bir kimse, çok hilim sahibi, çok cesur bir kimse gibi hususiyetler bir kişide bulunsa veya bu hususiyetlerden birkaç tanesi bir insanda bulunsa, yani çok mükemmel bir şekilde bir kimse ehli zühd, mükemmel noktada bir kimse çok cömert, çok bilgili, çok alim. Bu vasıflar bir kişide bulunan ilim sıfatı, bir vasıf veya iki vasıf. O kişiyi Hem kendi zamanında insanlar arasında parmakla gösterilen bir kişi kılar. Falanca kimse çok cesur. Mesela cesaret, şecaat deyince aklımıza Hazreti Ali radıyallahu anh geliyor, şecaat. Hazreti Ali radıyallahu anh şecaatte, cesarette o vasfı ön plana çıkmış. Asırlardır konuşuyoruz Hazreti Ali'nin şecaatini ve cesaretini. Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh cömertlikte ön plana çıkmış. Dünya asırlardır günümüze kadar ve kıyamete kadar konuşacağız Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh cömertliğini, Hazreti Osman'ın hayasını, Hazreti Ömer radıyallahu anh adaletini hep konuşacağız. Onlara o vasıfları, o hususiyetleri de tebarüz ettiklerinden dolayı, zuhur ettiklerinden, ön plana çıktıklarından dolayı kıyamete kadar parmakla gösterilecek insanlar olacak. O insanlar ölmüş gitmiş, kemikleri toprağa karışmış olsa da eğer kendi zamanımızda, kendi çevremizde bu saymış olduğumuz güzel ahlakın bir tanesi bir kişide bulunsa veya birkaçı bir kişide bulunsa, o kişiyi üstün olmasına, o kişiyi toplum içerisinde saygın olmasına, parmakla gösterilmesi için yeterli. Peki bu vasıfların tümü, saymış olduğumuz bütün güzel ahlaklar ve çok daha fazlası şimdi ileride gelecek, hepsi bir kişide bulunuyor. Kimde bulunuyor? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de bulunuyor. Dinin bütünü onda, ilim onda, haya onda, edep onda, takva onda, zühd onda, cesaret onda, sabır onda, cömertlik onda, şecaat onda. Ne kadar güzel ahlak varsa en zirvesinde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ömer adaleti Peygamber Efendimiz'den öğrendi. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh cömertliği ondan gördü. Onun cömertliğine yanaşması mümkün değil. Hazreti Ali radıyallahu anh buyuruyor ki bizlerin arasında cesaretli ve şecaatli dediğimiz kişiler harp kızıştığında Hazreti Peygamber'e en yakın olanlarımızdı. Yani Hazreti Ali'nin şecaati Resulullah Efendimizin şecaati ve cesaretine yaklaşamıyor bile. Resulullah Efendimizin zühdü, dindarlığı, hilmi, sabrı asla yaklaşılamayacak derecede.
Ashabı, Resulullah Efendimizin sahabeleri, Peygamber Efendimizin bu hususiyetlerinden bir parça almış. Onun ay gibi parlayan o hususiyetlerinden kendilerine de ayna tutmuşlar. Hazreti Ebubekir Sıddık cömertliğini almış, Hazreti Ömer adalet vasfını almış, Hazreti Ali şecaatini almış, Hazreti Osman hayasını almış ila ahiri. Bir parçasını almış ve o hususiyetler onlara yetmiş. Radıyallahu anhum ve radu anh olmuşlar. Dünyada ve ahirette Allah'ın razı olmuş olduğu insanlar olmuşlar. Şimdi bir de Peygamber Efendimiz'i tehayyül edelim. Yani onun her türlü güzel ahlakta en zirve noktada bulunmasını ve Allah Teala Hazretleri'nin katındaki değerinin ne kadar yüce olduğunu tefekkür edelim, düşünelim. Nasıl bir insan, nasıl bir beşer, nasıl bir peygamber, nasıl bir üstünlük, nasıl bir meziyet Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de. Muhterem Müslümanlar, inşallah gelecek hafta pazartesi günü yine bu konuyu devam ettireceğiz inşallah. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hem dünyevi hem uhrevi hem ihtiyari hem daruri kemal ve celal sıfatlarındaki üstün meziyetlerini, Allah Teala Hazretleri katındaki değerini, kadrini, kıymetini müellif Kadı İyaz'ın Şifa-i Şerif kitabından aktararak anlatmaya çalışacağız. Mevla Teala Hazretleri cümlemizi affı mağfiret eylesin. Bizleri o yüce ahlak sahibi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakıyla ahlaklanmayı nasip eylesin. En azından bir ahlakıyla, en azından o ahlakı içerisinden bir tanesiyle meziyetlenmeyi bizlere nasip etsin. Bu bile bize Allah katında alnımızın açık olması, kitabımızı sağ elimizden almamıza yeterli bir meziyet olacaktır. Mevla Teala Hazretleri nasip eylesin. Allah cümlenizden razı olsun. El Fatiha.